Ne yaptın? Ha, bitirdin mi böreğini?
Böreğimi yaptım.
He, yufka böreğin. Kendin yaptığın yufka. Şimdi de pişiriyorsun ha. Süt mü sürdün yüzüne? Yoğurt mu sürdün?
Yumurta, yağ.
Pişti mi böreğin sonunda?
Pişti pişti.
Bakalım mı? İyi, yanık manık çıkmamış.
Yanar mı?
Ne bileyim, yanar ne yap.
Tabağa koyayım mı?
Koy bakayım şöyle. Görüntüye bir bakak. Senin özel böreğin değil mi?
Özel böreğim.
Marketten almıyorum de. Böreklik şeyini, yufkamı kendi.
Bunun hamurunu sütüne, suyuna yoğuruyor. Biri diyor, biz diyor.
Suyuna yok, sütüne de.
Şey, Ne diyecektim?
Su kullanmıyorsun yani, değil mi? Yumurtaya ne?
Yumurtayla, sütüne.
Hı hı.
Altı da bak güzel kızarmış.
Altı da böyle güzel.
Bu da üstü.
Bir de içine bakak.
Koyayım dur tabağa. Peynir yapmış kesemem.
İçini göstersene bir tanesi.
Katı yapışmış.
İçi de böyle. Ha.
Ha.
Evet, içi de böyle peynir koymuş. Patatesli bilmem neyli ne canın istiyorsa.
Nasıl şey yapışmış şey ya, sünüyor ya peynir.
Hep. Ha. Eline.